Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımızda orantı konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Yine kolay bir konu. Kitabımız konuya yine bir okuma parçasıyla başlamış. Yardımlaşma, insanların çeşitli konularda birbirlerine yardım etmesi ve ortak olarak işlerin üstesinden gelmesidir. İnsanoğlu geçmişten günümüze toplum içinde işlerin daha kolay yürütülmesini sağlamak amacıyla işbirliği yapmıştır. Bu da yardımlaşma duygusunun gelişimine katkıda bulunmuştur. Birlik ve beraberlik duygusuyla hareket etmek toplumun ayakta kalabilmesini sağlar. İyi veya kötü günde insanların değer verdiği kişilerin yanında olması aralarındaki bağı güçlendirir. Yardımlaşma toplumsal dayanışma ve barışa, toplumda huzur ortamının sağlanmasına, zengin fakir arasındaki güçlü bir bağ kurulmasına, toplumda güvenin artmasına katkı sağlar. Toplumumuzda yardımlaşmanın en güzel örnekleri imece veya takas, yani değişim usulü yardımlaşmadır. İmece birçok kişinin bir araya gelip sırayla birbirlerinin işlerini görmesidir. Takas mal alıp karşılığında başka bir mal vererek ödeşme veya değiş tokuştur. Köylerde çiftçiler elde ettikleri farklı ürünleri birbirleriyle takas ederek ihtiyaçlarını giderebilirler. İmece ve takas insanlar arasındaki samimiyeti, dayanışmayı, paylaşmayı, birlik ve beraberliği arttırdığı gibi parayı da hükümsüz kılar. Aşağıdaki tabloda Yeni Konak köyündeki çiftçilerin hasatlarının takas miktarları verilmiştir demiş. Evet, burada çocuklar takasla ilgili bir tablo vermiş. Takas para olmadan bir ürün verip karşılığında başka bir ürün almaktır. Bu tabloya göre demiş 3 çuval buğdayı olan bir çiftçi bunun karşılığı olarak ne kadar zeytin veya nohut alabilir demiş. Bu soruları cevaplamak için önce tabloyu dolduralım. Bakın burada bir çuval buğday verdiğinde 4 kilogram ceviz alabiliyormuş. 15 kilogram zeytin alabiliyormuş. 5 kilogram da nohut alabiliyormuş. Bakın çocuklar, bu şekilde takas uygulanıyormuş bu köyde. O zaman çuvalı iki katına çıkarırsanız cevizi de iki katını alırsınız. Bakın bir çuval verdiğinizde 4 kilogram ceviz alıyorsanız iki çuval verdiğinizde 8 kilogram ceviz almış olursunuz. Zaten zeytini bir çuvalda 15 kilogram zeytin alabiliyordu. Bir çuval buğdayda, iki çuval buğdayda iki kat alır. 30 kilogram yazmış buraya. Nohutu da bir çuval buğday verip 5 kilogram alıyorsanız 2 çuval buğday verdiğinizde 10 kilogram alırsınız. Sonra bakın 2 çuval buğdaya 8 kilogram ceviz alıyorsanız 4 çuval buğdaya 8'in 2 katı. Yani buğdayı 2 kat arttırdığınızda cevizi de 2 kat alırsınız. 16 kilogram ceviz alırsınız. Yine 2 çuval buğdaya 30 kilogram zeytin alıyorsanız 4 çuval buğdaya burada 30'un 2 katı, çünkü 2 kat arttırdık buğdayı, 60 kilogram zeytin alırsınız.
1 kilogram, bir çuval pardon buğdaya 5 kilogram nohut alıyorsanız 4 katına, yani 4 çuval buğdaya 20 kilogram nohut alırsınız. Bu şekilde bir takas var. Peki 28 kilogram ceviz almak için kaç kilogram buğday vermelidir? Çocuklar bir çuval, kilogram dedim biraz önce, yine çuval diyeceğiz. Bir çuval buğdaya 4 kilogram ceviz alıyor. Cevizi siz 7 katına çıkarırsanız tabii buğdayı da 7 katına çıkarmalısınız. 7 çuval buğday vermelisiniz 28 kilogram ceviz almak için. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir çuval buğdaya 15 kilogram zeytin alıyorsanız 7 çuval buğdaya 15'in 7 katı 105 kilogram zeytin alırsınız. Peki nohutu ne yaparız? Bir çuval buğdaya 5 kilogram nohut alıyorsak 7 çuval buğdaya 7 katı nohut alırız. Yani 35 kilogram nohut alırız. Tabloyu bu şekilde doldurduktan sonra şuralarda noktalar var. Bunlar biraz önceki anlatımlar için yazıldı. 3 çuval buğday olan bir çiftçi bunun karşılığı olarak ne kadar zeytin veya nohut alabilir? Bakın burada da buğdayın zeytine oranı neydi? Bir çuval buğdaya 15 kilogram zeytindi. Çocuklar biz 3 çuval yaparsak buğdayı, biri 3 ile çarptık. Tabii payını 3 kat arttırırsak paydasını da 3 kat arttıracağız. 45 kilogram zeytin alırız. Şuraya yazalım. 45 kilogram zeytin alınır veya nohut alabilir demiş. Burada da buğdayın nohuta oranına bakalım. Aynı oranda değiş tokuş yapılacaktır. 1 kilogram buğdaya, pardon 1 çuval buğdaya 5 kilogram nohut alınıyorsa 3 çuval buğday olduğunda, yani buğday 3 katına çıktığında tabii nohut da 3 katına çıkıp 15 kilogram nohut almalıdır. Buraya 15 kilogram nohut alınır diyoruz. 3 çuval buğday ile. Peki 35 kilogram nohut olan bir çiftçi bunun karşılığı olarak kaç çuval buğday alabilir? Yine aynı şekilde nohutun buğdaya oranını yazalım. Çocuklar 5 kilogram nohutla 1 çuval buğday alınabiliyordu. Siz nohutu 35 kilograma çıkarırsanız, yani 7 katına çıkarırsanız tabii buğdayı da 7 kat fazla alırsınız karşılığında. 7 olacak buğdayda. 7 çuval buğday alır diyoruz. 44 kilogram ceviz olan bir çiftçi bunun karşılığı olarak kaç kilogram zeytin alabilir? Bakın burada 4 kilogram cevize, yani cevizin zeytine oranını yazalım.
4 kilogram ceviz verdiğinizde 15 kilogram zeytin alıyorsunuz. Peki cevizi 44 kilogram verirseniz, yani 4'ün 11 katı olarak verirseniz cevizi, tabii 15'in de 11 katı zeytin alırsınız. O da 165 olur. 165 kilogram zeytin alır deriz. Sonrasında 75 kilogram zeytin olan bir çiftçi ne ile takas yapacağına karar verememektedir. Bu çiftçimize önerileriniz nelerdir demiş. Çocuklar şöyle bir öneride bulunabilir miyiz? 75 kilogramın 15, 15, bakın 15 kilogram zeytin verdiğinde 4 kilogram ceviz, 5 kilogram nohut, bir çuvalda buğday alabiliyor. O zaman biz şöyle yapalım. 15 kilogram zeytin versin. Zeytine ne alsın buradan? 5 kilogram nohut alsın. 5 kilogram nohut alabilirsiniz diyelim. Geriye kaldı 60 kilogram zeytin. Bu 60 kilogram zeytinin de 30 kilogramına, 30 kilogram zeytine ceviz alsın. Bakın 15 kilogram zeytine 4 kilogram ceviz alıyor. 30 kilogram zeytine 8 kilogram ceviz alır. Geriye kalan 30 kilograma da ne alsın? Buğday alsın. 15 kilogram zeytine 1 çuval buğday alıyorsa 30 kilogram zeytin verirse 2 çuval da buğday alır. Bu şekilde bir tavsiyede bulunabiliriz. Yine sizler de farklı tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Evet, devam edelim. Birlikte yapalım kısmı, örnek çözümler sizler için çok faydalı olacak. Onları sizler incelerseniz. İki veya daha çok oranın eşitliğine orantı denir. İşte orantı budur. İki veya daha çok oran birbirine eşit ise burada bir orantı oluşur. Orantıyı oluşturan oranlardan biri diğerinin sadeleşmiş veya genişletilmiş halidir demiş. Yani çocuklar kesirler, denk kesirleri hatırlayın. Genişletildiklerinde birbirlerine eşit olurlar. İşte bu kesirler, bu oranlar birbirine eşitse orantı oluşur. Bakın A bölü B oranı C bölü D oranına eşit ise burada bir orantı oluşmuştur. Bu şekilde de yazılabilir tabi. Burada orantı da böyle bir orantı olduğunda içlerin çarpımı, bakın buradaki bölme işleminde içler burası zaten gösterilmiş. Dışlar da dışarıdakilerdir.
Bu A ile D'dir. İçlerin çarpımı dışların çarpımına eşittir. Bunu söylemiş. Bu bilgiyi birçok yerde kullanacağız. Birçok oranta içler çarpımı dışlar çarpımı dışlar çarpımına eşittir diyeceğiz. Biraz sonraki çalışmalarımızda daha net anlayacaksınız. Yine burada örnek ve çözümler var. Sıra sizde de birinci sorumuz aşağıdaki orantılarda bilinmeyenlerin yerine gelmesi gereken rasyonel sayıları bulunuz demiş. İşte çocuklar bir orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir diyoruz. Yani böyle kesir halinde verilirse çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 2 ile x'in çarpımı 5 ile 10'un çarpımına eşittir. Buradan 2x eşittir 5 çarpı 10 50 olur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek 2'ler sadeleşir. X yalnız kalır. 25 olarak bulunur. Peki başka nasıl bulabilirdik? Bakın 2 pay olarak karşısında 10 olmuş. Yani 2 genişletilerek 5 ile 10 yapılmış. O zaman paydayı da 5 ile genişletirsek 5 kere 5'ten x de 25 olmalıdır. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Diğer işlemimizde yine biz içler dışlar çarpımını kullanacağız. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Yani 5y ile 5 ile y'nin çarpımı 9 ile 25'in çarpımına eşittir. 5y eşittir 225. Her iki tarafı da 5'e bölersek y'yi buluruz. Buradan y eşittir. 225'in içerisinde 5 45 keredir. 45 yazarız. Evet, bunu da şu şekilde gösterelim. A bölü 7 eşittir 2 bölü 14. Burada yine çapraz çarpımlar birbirine eşittir. A ile 14'ün çarpımı 2 ile 7'nin çarpımına eşittir. 14A eşittir 14 ise buradan A her iki tarafı da 14'e bölersek 1 olarak bulunur. Diğer bir orantımız içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. X ile 1'in çarpımı 1x eşittir 2 çarpı 10'a, x eşittir 20 olarak bulunur. Diğer bir orantımızda şu şekilde yapalım. Bakın payımız 8, karşısındaki 80. Demek ki 10 ile çarpılmış, yani 10 ile genişletilmiş bu kesir. Peki x'i de 10 ile çarptığımızda 10 50 oluyorsa hangi sayıyı 10 ile çarparsak 50 olur? Tabii ki 5'i. X buradan 5 olarak bulunur. Burada da yine içler dışlar çarpımı yapacağız. 5 çarpı y eşittir 10 çarpı 13'e. 5y eşittir 130. Her iki tarafı da 5'e bölersek Y eşittir buradan 26 olarak bulunur. Şimdilik bu basit haliyle biraz daha ne yapıyoruz? Ayrıntılı yapıyoruz bu işlemleri. Giderek pratikleşeceksiniz ve kolayca yapabileceksiniz. İkinci sorumuz aşağıdaki tabloda üzüm miktarı ile bu miktara karşılık gelen ödenen para bilgileri verilmiştir. Tabloda harflerle ifade edilen yerlere gelmesi gereken rasyonel sayıları bulunuz demiş. Evet, bakalım. Şimdi üzüm miktarı ödenen para. Çocuklar, üzüm miktarının ödenen paraya oranını yazalım. Tabi miktar ne kadar artarsa ödenen para da aynı oranda artacak. Buradan üzüm miktarı 1 iken ödenen para A liraymış. Sonra üzüm miktarı 2 iken ödenen para 4 liraymış. Tabi bu oran birbirine eşit olacak ve orantı oluşturacak. Buradan A'yı bulalım. 2 ile A'nın çarpımı 1 ile 4'ün çarpımına eşit. 2A eşittir 4 ise her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde A buradan 2 çıkar. Biz buraya 2 yazacağız. 2 TL ödeyecekmiş 1 kilogramına. Sonrasında yine aynı oranda ödeme yapacak. Üzüm miktarı bölü ödenen para. Yani biz 2'nin 4'e oranını eşittir B'nin 16'ya oranı şeklinde yazabiliriz. Buradan ne yaparız? İçler dışlar çarpımı 4 çarpı B eşittir 2 çarpı 16. Her iki tarafı da 4'e bölersek, bakın çarpmadan bölelim, sadeleştirmelerden yararlanalım. Artık biraz pratiklik kazanalım. 4'ü 4'e böl 1, 16'yı 4'e böl 4. 2 ile de 4'ün çarpımı 8 olur. Burada B yerine 8 yazmalıyız. Peki geldik 12'ye C. Burada da aynı orantıyı kuralım. 1 kilogram üzüm için 2 TL ödeniyorsa, bakın buradan dolayı söylüyorum. Aynı oranda 12 kilogram üzüm için kaç TL ödenir diyeceğiz. Buradaki C'yi bulacağız. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 1 çarpı C, C eşittir 2 çarpı 12'ye. C eşittir buradan 24 olarak bulunur. Buraya da 24 yazacağız. Evet, üçüncü sorumuz dönerci Alperen Bey bir et dürüm için 3 dilim domates, 80 gram et kullanmaktadır. Alper Bey 8 et dürüm için kaç dilim domates ve kaç gram et kullanmalıdır demiş. Burada domatesin ete oranı neymiş? 3 dilim domatese 80 gram etmiş çocuklar. Peki bu bir dürüm için bu şekilde. Dürüm sayısı 8'e çıkarılırsa ne olacaktır? Biz 8 ile 8 katı yani domates kullanacağız. 8 ile genişleteceğiz kesrimizi. 3 çarpı 8'den 24 dilim domates. 80 çarpı 8'den de 640 gram et kullanmamız gerekir. Bize ne sormuştuk? Kaç dilim domates, kaç gram et kullanmalıdır? 24 dilim domates, 640 gram et kullanmalıdır diyeceğiz. Çünkü bir et dürüm için 3 dilim domates 80 gram et kullanıyordu. 8 et dürüm için bunların 8 katı kullanılmalı. Aynı oranda artırılmalıdır. Dördüncü sorumuz Hatice Hanım aşağıdaki tabloda verilen malzemelerle sütlaç yapmak istemektedir. Tabloda verilenlere göre pirinç miktarının su miktarına oranı ile toz şeker miktarının süt miktarına oranının bir orantı oluşturup oluşturmadığını bulunuz demiş. Bakalım pirinç miktarının su miktarına oranı ile şeker miktarının süt miktarına oranı bir orantı oluşturuyor mu? Çocuklar, pirinç 150 gram, su 600 mililitre, şeker 200 gram, süt 800 mililitre. Şimdi bunların oran oluşturup oluşturmadığını anlamak için en sade hallerini yazabiliriz. En sade hallerini yazdığımızda eğer birbirine eşit çıkıyorsa orantı oluşturur deriz. Ya da içler dışlar çarpımı yaptığımızda çarpımları içlerin çarpımı dışların çarpımıyla eşit çıkıyorsa yine orantı oluşturur deriz. Biz şöyle yapalım. 150 bölü 600'ü 150 ile sadeleştirelim. Payını 150'ye böldüğümüzde 1, 600'ü 150'ye böldüğümüzde 4 olur. 200 bölü 800'ü de 200'e bölelim payını ve paydasını. 200'ü 200'e böldüm 1, 800'ü 200'e böldüm 4. Bakın eşit oldukları için bu oranlar orantı oluşturur diyoruz. Bunu anlamadıysanız eşit mi bakalım diyeceksiniz. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşit olmalıdır orantı oluşturması için. 150 çarpı 800 eşittir 200 bölü 200 çarpı 600 mü deriz. 150 ile 800'ü çarptığımızda 15'te 8'i çarp ne olur? 120. 3 0 koy 120 bin olur. 200'de de 600'ü çarparken 2 kere 6 12. Yanına da 4 0 yaz. 120 bin olur. Bu eşit çıktığı için evet orantı oluşturur deriz. Orantı oluşturur. Beşinci sorumuz 2 kilogram çileğe 3 kilogram toz şeker konularak çilek reçeli yapılırsa 8 kilogram çileğe kaç kilogram toz şeker konulur demiş. Şimdi burada çilek şeker oranını yazalım.
2 kilogram çilek, 3 kilogram toz şeker kullanılıyormuş. Peki aynı oranda, yani buna eşit oranda çilek ve şeker konulmalıdır. Orantı oluşturmalıdır yani. 8 kilogram olursa çilek, kaç kilogram şeker konur? Buraya da x diyelim. Eşit oranda olmalıdır. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. 2 çarpı x eşittir 8 çarpı 3'ten 2x eşittir 24 olur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek 1x eşittir 12 olur. 12 kilogram şeker konulursa aynı tatta reçel oluşturmuş oluruz. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın çözümlerini, anlatımlarını yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.